Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İlayda evde çok sıkılıyor. Ona oyuncak almaya gideceğiz. Hadi geldik oyuncakçıya. Hangisini istersin? Bu ne kadar?
18 TL.
Ha. Kızıma hangi oyuncakları alayım? Bak burada bu var. Burada şu var. Hangisini? Aa, bak şurada poniler var. Burada at var. Arabalar var. Bu ne kadar?
O 1 TL.
1 TL. Peki bu zaman bunu alalım. Kızım, bu başka hangi oyuncakları alayım? Aa, bu atı alayım mı? Peki bunu da alalım. Bu ne kadar?
100 TL.
Tamam. Kızım, sana bebek alayım mı? Bu bebek ne kadar?
O. İkisi de 1 milyon.
Tamam, bir tane bundan alalım. Şuraya koyalım.
Öbürü de 1 TL.
Peki bu at ne kadar? Şuradaki at ne kadar?
O da 20 TL.
Peki bunu da alalım.
Öndeki oyuncakların hepsi 100 TL ama arkada, ortadakiler 20 TL, en baştakiler 5000 TL.
Bu plastik uçağı alalım mı? Aa, jet varmış burada. Bu jet ne kadar?
O jet 2 TL.
Tamam, bunu da alalım. Başka plastik top ne kadar? Top ne kadar?
Şu da 1 TL.
Bu top ne kadar?
O top 1 TL.
Peki hala bunu da alalım.
Bunu da sana bedavaya veririm.
Yok, istemiyoruz.
Bu da hediyem olsun.
Teşekkürler.
Bana göster. Söyle, kırmızı balık gölde. Dur. Başladı.
Kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla gidiyor. Bu ne kadar?
100 TL.
Pekala, bunu da alalım.
Optimus Prime de 100 TL. Öndekilerin hepsi 100 TL. Ortadakiler 2000 TL. Arkadakiler 7000 TL.
Tamam. Peki bunlar ne kadar? Şu ocağı da kızıma alayım mı? Ne kadar ocaklı, neydi adı?
Sana söylemiştim, 100 TL.
Pekala, alalım bunları.
Şu kumbara ne kadar?
O kumbara bedavaya.
Ha. Peki, alıyorum.
Bedava.
Bedavaysa alıyorum. Bir sürü param var, onlara koyacağım.
Cüzdanda da paraları gerek.
Tamam. Paralarım cüzdanımda, dur getiriyorum. Ne kadar toplam?
Toplam 700 TL.
Tamam. Buyurun.
100 TL, 50 TL, 100 TL yine. Bakayım. 5 TL.
Siktir.
Hepsi dolmuş. Allah bereket versin abla.
Teşekkür ederim, bereketini gör. Hadi İlayda, sana bir sürü oyuncaklar aldım. Gidelim kızım. İlayda, bir sürü paramız var. Hadi kumbaraya koyalım. Katlayalım mı? Pekala. Şöyle koyalım içine. Biraz bastıralım. Sonra
Bunun burası da açılıyor. Koymana gerek yok.
Tamam. Şunu da koyayım. Hepsini içine koyayım. Böyle. Sonra diğer oyuncaklarla oynayalım. Buradakiler de vardı. Şunları da alayım. Pekala. Paralarımız tamamdır. Arkadaşlar, bugünkü alışverişimizi yaptık. Bir dahaki alışverişimize kadar görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.